Yurdun dört bir köşesinde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkuyla kutlandı.
yirmi üç Nisan geleceğimizi emanet ettiğimiz çocuklarımızdır. Eğitim seferberliğidir. Fırsat eşitliğidir. Çocuklarımızın okula gidebilme özgürlüğüdür. yirmi üç Nisan aynı zamanda büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bir bayramdır.
C H P Bursa İl Başkanlığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Atatürk Anıtı'nın önünde çelenk sunma töreniyle kutladı.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi milletimizin tutsaklık zincirlerini kırarak tarih sahnesine çıktığı ve egemenliği kendine, kendi eline aldığı gündür. yirmi üç Nisan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin her bir vatandaşının özgürce temsil etme ve edinme hakkının da temelidir. yirmi üç Nisan Cumhuriyet düşmanlarının hazmedemediği ulusal egemenlik kavramıdır. Bir halkın uyanışı zincirlerini kırmasıdır.